Evet. Bu kurulmuş hali. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ikea'dan çift çekmeceli kitaplık aldık. Kuramayan arkadaşlar için şöyle başladım ben. Gerisini Allah'ın izniyle getireceğim tabi. Size de fikir olsun diye gösteriyorum. Bu ürün. Şimdi bunu bu şekilde getirmek için öncelikle çok basit. Bu hale getirmek yaklaşık bir 10 dakikanızı falan alıyor. Sizin belki 20 dakikanızı alır, belki 5. O el becerinize kalmış. Hemen nasıl bağlayacağınızı gösteriyorum. Bu görüldüğü üzere bir tarafın kanadı. Ürünümüz bu şekilde. Billy diyor, İsviçre diyor. Şu tıpaları şuraya takıyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen. Ürün bu şekilde. Şunlar şuraya gelecek. Evet, bunlar buraya gelecek. Bunlar buraya gelecek. Bakın. Bu deliklere bunları bir takıyorsunuz. Zaten malzeme hafifledikçe işiniz de kolaylaşacak. Bakın. Görüldüğü üzere bunlar şarjıyla sıkılıyor. Onları ben şimdi sıkmayacağım. Bakın. O tıpalı olan deliklere şöyle göstereyim. Atıyorum o tıpayı takmıştık ya. Şöyle göstereyim. Buraya dek geliyor. Buraya da o vida dek geliyor. Tık diye üstüne monte oluyor. Şimdi bu taraftaki 3 kanadı taktıktan sonra bakın şuradakiler farklı. Şöyle farklı. Hepsi aynı model bakın. Bunlar şu delikler şuraya girmesi için şurada şöyle bir aparat var. Ben de bunu gördüm. Bakın bunu böyle koyuyorsunuz buraya. Bakın tık oturuyor bu. Bakın gördünüz mü? Kaldırdık tık. Cezve gibi, pipo gibi. Bunları böyle iki tarafına birer tane var. Muhtemelen buradan girecek. Onu da şunların da şu şeylerini takayım. Şu tarafın. Şunu da şimdi şöyle yatıracağım. Hatta şöyle yatırayım. Bunları zaten sağlam biçimde taktım. Fazla oynamıyor. Şöyle göstereyim. Bir dakika, ben şunu hemen düzelteyim şöyle. Arkadaşlar malzemeyi düzelttim. Bakın. Kitaplığın genişliği ortaya çıktı. Şu ürünleri de şuralara vidaladıktan sonra bunun kanadını şuradan kaldırıp şöyle tık oraya doğru çevireceğim, montalayacağım. Evet bakın burası düz. Burası da düz. Burada tırnak var. Bakın neredeydi o? Evet burada tırnak var. Şu köşede. O çıkıntı oraya denk geldi burada. O çıkıntı oraya denk geldi. Evet.
Bu şekilde kanatları takacağız. O dediğim kısım, köşe tırnaklı kısım bu tarafa denk gelecek. Bunu ben takla attırıp ters çevireceğim. Birazdan devamını yapacağım. Göstereceğim size, tarif edeceğim. Doğrusu köpüklü kahve eşliğinde. Yaklaşık 15 dakikada şu şekilde ürünü kıvama getirdim. Şöyle göstereyim. Ne anlattıysam dediğim gibi adımları takip edin. Takıldığınız yerleri sorun. Bu şekilde. Şimdi bunun sırtını çevireceğim. Şöyle geriden alayım. Sırtını çevireceğim. Sırtına da şunu arka kontraplanı 3 kademede açılıyor. Bu diğerlerine göre biraz daha bir tık daha geniş bir kitaplık. Şöyle göstereyim. Bakın buradan 3 kat açılıyor. Bunu da nasıl takacağım diye sorarsanız ürünümüzü sırt üstü çevireceğiz. Ürünümüzü arkadan sarı tarafı dışarı gelecek şekilde, beyaz tarafı bu iç kısma gelecek şekilde takacağız. Hemen çeviriyoruz. Takıyoruz. Yani şurası 15-20 dakika. Evet. Bakın kanat da bu şekilde. Sarı yer dışarı bakacak. Şurada çift tırnak var. Tırnakların arasından hop böyle sonuna kadar gidecek. Zaten bakın şöyle göstereyim. Tık diye geçiyor. Maşallah. Evet. Evet, gayet güzel. Ürünümüz gidiyor. Tek kişi olduğum için şu anda. Evet. Şu anda ürünümüzü tırnağını da oturtuyoruz. Şimdi ben şunu tam oturtayım. Bir de şurada şöyle bir detay var. Bakın burada ok işareti var. Kanadımızı da şöyle geriden göstereyim. Yani şu kanadın şu yandan böyle tık geldi mi bunu böyle ok yönünde sıkıyorsunuz. Yani şu ok şu tarafa bakacak. Burada da atıyorum bu tarafa bakacak. Sıktığınız zaman içe doğru bakıyor. Bakın şöyle göstereyim. Anlatabildim mi? Zaten bunun içinde tırnak var. Sıkmadan önce gösterseydim iyiydi ama geçti artık. Yani şu ok işareti önce bu tarafta bakılı kalacak. Şu çizgi tam ters olacak. Boşluk var zaten orada. Buradan giren somun, şuradan giren somun bunun içindeki. Sıktığınız zaman tık hop buraya geliyor. Yani anlaşılmayacak bir şey yok zaten. Bakın görüldüğü üzere belli yani. Ondan zaten 2, 4, 6, 8. Burada da var. Evet, burada da var. 10, 6, 12 tane var. Evet. Şöyle göstereyim. Bunlar da şu ürüne de ikisi de şey, iki tane tapa gibi var yan taraflardan. Vidalı değil. Tık geçiriyorsunuz. Zaten şunları birbirine monte ettiğiniz zaman bu da kastırıyor. Bu da kastırıyor, oturuyor. Şimdi hemen diğer tarafa geçiyorum. Devam.
Maharetle yaratan sani. Güzel.
Gelen Cemil. Bunlar Yüce Allah'ın resimlerinden değil mi?
Evet, görüldüğü üzere dolabımızı büyük ölçüde topladık. Şu tırnaklar var demiştim. Fincan gibi, cezve gibi, pipo gibi demiştim. Buralara gelecek. Şunun sunta kısmı içeride kalacak. Şöyle yapıyoruz. <clears throat> Şöyle tuttuk tek elle. Bakın ürünlerimizi buraya bu şekilde aynı hizada montalıyoruz. Şuradan şöyle geniş açı göstereyim. Şuradan tek elle bile rahatça takabiliyorsunuz. Bakın daha oturmadı henüz. Bakın. Evet, gayet sağlam oldu. Aralıkları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. En son menteşeye geçeceğim. Devam ediyoruz. Diğerini de şöyle göstereyim. Bakın şunu da şöyle ayarlasak. Şu şekilde. Şu ince çivi gibi olan kısım buraya girecek arkadaşlar. Ne dedik? 2, 4, 6, 8. 8. Hemen karşısına şöyle baktığımız zaman şuraya geliyor. Çivi gibi kısmı, çivi gibi kısmı bu şekilde sırtı, topuz tarafı, yıldız vida uçlu tarafı bu şekilde gelecek. Üstüne cuk diye oturacak. Diğer ikisini de takıyoruz. Hazır yapmışken göstermiş olayım. Evet, geldik. Şöyle göz kararınca şuraya koyduk. Evet. Ne dedik? 2, 4, 5. 2, 4, 5. 2, 4, 5, 6. Şuraya gelecek. Evet. <clears throat> Hemen diğer vidamızı da buluyoruz. Oraya takacağız. Neyse ben devam edeyim. Menteşelere geçelim en son. Bu şekilde üstten cuk diye oturuyor. Çıkarmak istediğinizde şöyle tık diye çıkıyor. Bakın görüyorsunuz. Alttan yukarı doğru çıkıyor. Yani siz el vurmadıkça çıkmaz. Bu şekilde. Şimdi menteşelere geçelim. Evet arkadaşlar. Menteşemizi de taktık. Ürünümüzü şu şekilde şöyle göstereyim. Şunu kapatalım. Görüldüğü üzere. Bakın şurada çok önemli bir detay var. Burada B var. Burada da B var. A tarafına değil B tarafına takıyorsunuz. B yazan yere. B, A olacak şekilde. Ok yönü bunun altında zaten. Bakın şöyle göstereyim. Bir de şöyle bir kapak çıkıyor. İki taraflı takabilmeniz için şu mevzular şu şekilde. Bakın hem burada hem burada var. Bunu da bu şekilde yakın tarafı şu deliğe doğru gelecek şekilde bir tarafa doğru yakın görüyorsunuz zaten. Çok net bir şekilde belli. Bunu bu şekilde şöyle tık diye bastırıyoruz. Tertemiz oturuyor. Bakın bu şekilde kapanıyor. Daha devam ediyorum. Ötekini de takacağım. Tam bitiminde de detaylı bir anlatım yaparım. Ürünümüz bu şekilde. Biraz daha geniş açıdan aldım.
Diğerini de takıyorum. Tam senteye getireceğim. Şurada şöyle bir şey çıktı. Muhtemelen şurada bir kulp olacak bu. Çok basit bir şeye benziyor ama devam ediyorum. Evet. 2. Takıldığınız yerleri sorun mutlaka. Ürünümüz bu şekilde. Buradan dediğim gibi girdi çıktı yerleri de belli zaten. Şu rafları altta şöyle pirinç var. Bunları istediğiniz gibi ayarlayıp raf yüksekliğinde bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani genel manada dediğim gibi bu kanatları yanlara ayrı ayrı koyduğunuzda şu üst kanat en başa gelecek şekilde, bunu alta gelecek şekilde taktığınızda bunları zaten sonradan takıyorsunuz. İskelet o şekilde. Detaylı bir video çektim. Umarım size faydalı olur.